Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, on sekiz yirmi dört Eylül haftasına hoş geldiniz. Sevgili boğalar, haftanın ilk iki günü ay küçülen fazla olacak, Başak burcunda olacak ve yeni aya hazırlık dönemindeyiz. Ee, geçtiğimiz ayın kavramlarını bir gözden geçirip toparlayabilirsiniz. Çarşamba günü ise e, sabah saatlerinde yirmi yedi derece Başak burcunda yeni bir ay doğacak. Yeni ayın hemen öncesinde Venüs, gezegeniniz Venüs de Başak burcuna geçiş yapıyor. Başak burcunda çok güçlü etkiler var. E, Merkür, e, Venüs ve aynı zamanda Mars da Başak burcunda ilerliyor. E, bu stelyum sizin beşinci ev konularınızı tabii ki önümüzdeki haftalarda çok fazla öne çıkaracak. Aşk yaşamınız, çocuklarla ilgili her türlü konu, yaratıcılık, sanatsal kavramlar, yetenekler, sosyal yaşamdaki girişimler e, bu anlamda sizin için oldukça aktif, destekleyici bir süreçte olacaksınız. Çocuklarla ilgili değişimler, yenilikler, başlangıçlar olabilir. Aşk hayatınızla ilgili etkiler e, günlük hayatınıza daha fazla etki edebilir. Romantik konular, sanatsal konular, sosyal kavramlar da bu dönemde özellikle sizin için biraz daha ön planda olabilir sevgili boğalar. Yeni ayın hemen ardından Ay Terazi burcuna geçiyor ve Cuma akşamına kadar Ay Terazi burcunda olacak. İş ve mesleki konularınızın öne çıktığını hissedebilirsiniz. Bunun yanı sıra biraz da hani günlük hayatınız, kişisel bakımınız, beslenmeniz, genel sağlığınızla ilgili konularda yine Ay Terazi'de ilerlerken önceliğiniz olabilir. Hafta sonunda ise Ay Akrep burcunda. İlişkilerinize daha fazla odaklanacaksınız. Eşiniz ve partnerinizle ilgili konularda belirleyici olabilir sevgili boğalar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.